Konuş dur bak orada konuş şimdi
Recep abi durumlar nasıl? <laughs>
<laughs>
Çek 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 çek, yarrak var çek.
Ver. O tarafa, bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Kafayı da çekeyim.
Mamo. Ama bu işleri hep sen karıştırıyorsun ha bak.
Evet şu anda Recep abinin kafasına, pardon kulağına ağda vuruyoruz.
Ha.
Çekeceğiz şimdi biraz sonra. Recep abi burada biliyor musun? <laughs> Evet.
Ulan ben bunu YouTube'a veririm lan.
Vermezsen acısın, şerefsiz.
<laughs>
Dur dur dur, 2 dakika bekle. Dur silkeleyeyim. Evet. Kaşlarını da düzelteceğiz. Dur tak. Recep abiyi metroseksüel yapacağız bugün. Evet.
Metroseksüel oğlan etmeyesin la adamı.
Oğlum oğlan ayrı bakımlı erkek ayrı manyak. Aha. Bıyıklar da tamam. Recep abimin burnunun içinde hali.
Ya tamam ya bırak ya.
Tamam tamam lan.
Buruna koyacağım da burnu şimdi.
Burnuna koyacağım.
<laughs>
Kes kes yarrağı yüzünü.
Sikeceğim burnunu. Abi saçlarını yıkayacağım ha.
Hala çek çek hadi.
He he. Onu çekiyorum.
Ya bırak yeter la.
Bu ölümsüz at.
Yok yok çeksin valla çeksin dur. Ya dur çeksin ha orospu. Neydi?
Ne çekiyor?
O şey.
Çek.
Dur abi geleyim abi. Bir dakika bekle. Evet şu anda Recep abinin. Dur biraz kurusun ortak. Kurusun ki ben çekeyim.
La bu adamı oğlan eder la.
Vallahi oğlan öyle.
<laughs>
Evet şu anda çekeceğiz.
Hadi yeter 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 acıttın lan.
Oğlum bir şey ha malı içine koyduk ya. Ha. Evet şu anda çekiyoruz.
Ya böyle yeter la.
Tamam.
Çekiyoruz.
Çekme çekmezse mi sikem çek ha.
Adam o.
Da çıktı.
Lan gelmiyor ki vallahi gelmedi. <laughs> Geldi geldi.
Ya tipe bak.
Böyle senin fotoğrafını sikerim sen yeter ha.
Tamam.
Ben tipini çekelim.
Hadi Allah çek acıdı ya.
Dur oğlum ha vallahi çekemiyorum. Tamam çek.
Çıktı.
<laughs>
<laughs> Kapat.